Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer. Merhabalar. Sana göre biri var 20 Eylül pazartesi akşamı tekrar başlıyor. Eğer sen de hayat arkadaşını bulmak istiyorsan 0545 442 44 44 numaraya lütfen WhatsApp'tan mesaj yaz. Unutma, bu kurs sadece kadınlar için. Hepinizi bekliyorum.
Herkese merhabalar, ben astrolog Duygu. Billur TV'ye hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Beraber Eylül ayını konuşacağız şimdi. Bütün burçlar için geçerli etkilerden bahsedeceğim. O yüzden kağıdı, kalemi, takvimi, telefonunuza not alıyorsanız telefonlarınızı elinize alın. Eylül ayında girişimlerimiz için destekleyici zamanlar, ilişkileri destekleyen tarihler, aman bu tarihlerde önemli ve özel şeyleri konuşmayalım dediğimiz zamanlar ne zaman? Hepsini tek tek size söyleyeceğim. Bir kenara not alın ve ayınızı buna göre planlayabilirsiniz. Evet sevgili arkadaşlar, Eylül ayına artık biliyoruz ki hepimiz yaşadık. Temmuz, Ağustos ayları çok zorlu zamanlardan geçtik. Hem ülkece hem de bireysel olarak da çok çalkantılı, hızlı kararların olduğu fevri zamanlardan geçtik. Artık Eylül ayı bize ihtiyacımız olan sakinliği, durgunluğu ve daha akıllı, mantıklı, pragmatik kararları getirecek. Daha üretken, daha çalışkan olduğumuz bir zaman dilimi. Keza zaten Eylül ayına Başak vurgusu ile başlıyoruz. Başak Burcu neleri anlatır bize? Çalışmayı, üretmeyi, hizmet etmeyi anlatır. Planlamayı, düzenlemeyi, organize etmeyi anlatır. O yüzden her birimiz belki bir gardırop temizlikleri, kışlıklar, yazlıklar yapılacak. Belki mutfağımızı, evimizi sonbahara, kışa hazırlamak isteyeceğiz. Biraz daha destek olmakla ilgili birbirimize yardımcı olacağız. Aynı zamanda Başak ne demek? Birazcık daha eğitim sektörü, hizmet sektörü, sağlık sektörüyle bağlantılı gelişmeler demek. Üretimle ilgili, tarımla ilgili gelişmeler ve hasat zamanı demek. O yüzden fazlasıyla biz sağlık temalarını tekrardan konuşmaya başlayacağız. Hiçbir zaman gündemimizden tamamen gitmedi ama başka önceliklerimiz de oldu yaz aylarında. Hem ülkecek yine hem kendi hayatlarımızda. Şimdi artık okullar açılıyor mu, açılmıyor mu? İşte sağlıkla ilgili ne olacak, ne bitecek, ne işe yarıyor, ne işe yaramıyor. Bunları daha fazla konuştuğumuz bir zaman dilimi olacak. Eylül ayı önlemler alma, tedbirler alma ve hızlı hızlı bir şekilde harekete geçme ayı. O yüzden Eylül ayının içinde büyük kısıtlar, büyük engeller, büyük zorluklar bizi beklemiyor. Ancak Ekim'in ikinci yarısı itibariyle bunları konuşuyor olacağız. O yüzden Eylül ayı içinde her birimizin hem aslında sağlıkla ilgili tedbirlere ve önlemlere daha fazla özen göstermesi gerekecek. Hem de bir yandan da kışın ikinci yarısına hazırlık anlamında olabildiğince üretken ve çalışkan bir şekilde Bütçe hesabını yapar bir şekilde kendini kışa hazırlaması gerekecek. Bu konuda baştan bir hemfikir olalım ve okullar zaten açılıyor diye Milli Eğitim Bakanlığı'ndan da haberler geldi. O yüzden Eylül ayında biliyorum aklımızda açılacak mı, gerçekten açılıyor mu, kapanacak mı tekrar diye sorular var. Bence astrolojik olarak açılacak gibi duruyor ama yine de Ekim'in ikinci yarısı, Aralık sonu, Ocak başı bunlar biraz daha sıkışık zamanlar. O yüzden biraz daha kademeli bir tedbirler, kısıtlar, önlemler yine bizi bekleyecek gibi duruyor. Ama biz her şey normal ve akışında gibi düzenimize başlıyoruz Eylül ayında. Şimdi Eylül ayının hemen ilk iki gününde 1 ve 2 Eylül tarihlerinde gökyüzünde Mars-Neptün karşıtlığı var. Bu ikili bize birazcık daha hem bağışıklığın baskılandığı zamanları ve bulaş riskinin arttığı zamanları anlatır. O yüzden tedbirimizi arttırmakta fayda var. Hem ikincisi motivasyon olarak, enerji olarak bizi birazcık düşürür. Kafaya taktığımız, ideal olarak belirlediğimiz, hayal olarak belirlediğimiz şeyin peşinden koşarız. Ama yani böyle çok yüksek bir koşayım, zıplayayım, halledeyim enerjisi vermez. O yüzden bazılarımız birazcık daha bilgisayar oyunları, yemeler, içmeler, böyle şeylere kendini daha kaptırıp dağıtmaya meyilli olabilir. Ama bir yandan da aslında ben kendimi bu konuya adamak istiyorum dediğimiz şeylerle ilgili de önümüzü açacaktır her şekilde. Diğer taraftan daha çabuk inanabiliriz. Enerji alanımız daha çabuk böyle dalgalanabilir. Hani vardır ya böyle bir masada otururuz. Eğer ki etrafımızdaki kişilerin modu çok düşükse biz de bir anda düşeriz. İşte bu çok çabuk düşme zamanlarını gösterir bize. En önemlisi enerji alanımızı kendimizi koruyarak hareket etmek olacak 1-2 Eylül tarihlerinde. Hemen akabinde yalnız 7 Eylül'de bir yeni ayımız var. 2 Eylül'den sonra yavaş yavaş artık elimizdeki işleri tamamlayıp, çalışıp, üretip yeni başlangıçlar yapmak için bir hazırlık enerjisinde olacağız. Ayın kapanış fazında olduğu o yeni aydan önceki 4-5 günleri büyük ve hızlı girişimler için çok tavsiye etmeyiz astrolojide. Kapanış fazı olduğu için bize büyütmek için değil küçültmek için der. Belki detokslar, beslenmeyle ilgili, diyetle ilgili bazı böyle çalışmalar yapmaları için uygun olacaktır. Çünkü Başak sezonu aynı zamanda arınmak demek, fazlalıklardan kurtulmak demek. Diyetler için, detokslar için, spora başlamak için iyi zamanlar. Hatta ve hatta 7 Eylül yeni ayı spora başlamak için oldukça güzel. Sadece 4, 5, 6 Eylül tarihlerinde bir yandan gökyüzünde çok güzel bir Merkür Kuzey Ay düğümü üçgenleri, Merkür Satürn üçgenleri var. O yüzden evet sıfırdan yepyeni başlangıçlar yapmak için çok uygun değil ama ticari konuşmalar, başvurular, ulaşmak istediğimiz kişilerle haberleşmeler, yeni planlamalar yapmak için çok uygun zamanlar. Yani bir mülakat planı, bir görüşme, belki uzun zamandır haberleşmediğimiz ama bir şekilde bir iletişimde olmak istediğimiz birilerine telefondan bir mesaj, bir arama, sorma için muhteşem zamanlar.
Eğitim başvuruları için muhteşem zamanlar. O yüzden 4, 5, 6 Eylül tarihleri iletişim, eğitim, sözleşme, anlaşma, toplantılar, ticari girişimler için destekleyici planlamasını yapalım. 7 Eylül sonrasında ya da görüşmeleri yapalım. 7 Eylül sonrasında ise hızlı bir şekilde başlangıçlar için destekliyor olacak bizi gökyüzü. Bu arada bir tüyo, ay boyunca Merkür Terazi burcunda olacak. Hatta ve hatta 30 Ağustos'tan 6 Kasım'a kadar çok uzun bir süre burada kalacak Merkür. İşte bu 4, 5, 6 Eylül tarihinde konuştuğumuz fırsatlar her ne ise aslında Eylül'ün sonu, Ekim'in başlarında tekrardan ele alma şansımız olacak. O yüzden hiç aceleniz olmasın, paniğiniz olmasın. Görüştük, toplantı yaptık, mülakat yaptık ama bir şekilde istediğim gibi gitti mi gitmedi mi panikleriniz olmasın. Tekrar tekrar bu konuları ele alacak fırsatı hayat size sunacak. Hem de yeni farkındalıklar, yeni bakış açıları ve öğrendiğimiz şeylerle beraber. 7 Eylül tarihinde çok güzel bir yeni ay var. Bu yılın en güzel yeni aylarından biri Başak Burcu'nda Uranüs etkili, böyle hızlandıran bir toprak enerjisi taşıyacak. O yüzden çalışmak, üretmek, planlamak için o en başından beri anlattığım enerjileri harekete geçirmek için çok güzel destekleneceğiz. Eğer ki bir yatırım yapmak istiyorsanız, teknolojik bir girişimlerde bulunmak istiyorsanız, planlarınız var ise, belki yeni bir iş, yeni bir lansman yapmak istiyorsanız gerçekten 7 Eylül ve akabindeki 10 günlük zaman dilimi muhteşem çalışacaktır. Eğer ki hızlı çözümlere ihtiyacınız var ise ama bunları oturup böyle akıllıca, mantıklı bir şekilde yapmak istiyorsanız yine uygun zamanlar. Bütçenizi tekrar ele almak, bir hesap kitap yapmak istiyorsanız uygun zamanlar. Çünkü biliyorsunuz hep böyle Türkiye gündemlerinde, dünya gündemlerinde konuşuyoruz. Evet, halen daha Türkiye için 2022'nin sonuna kadar finansal konularda böyle nefesimizi tutup sıkıca ilerleme zamanı. O yüzden hesabımızı, kitabımızı iyi yapmamız gereken zamanlar. 7 Eylül yeni ayı bizi bu konuda destekleyecek. Hızlı bir başlangıç, bütçe hesabı, teknolojik girişimler, eğitimler, bunlarla ilgili çok destekleyici. Sadece şöyle bir zaman dilimimiz var buralarda. İletişimde diplomasi ve dengeyi yakalamak çok önemli olacak bütün anlaşmalarımızda. Çünkü Merkür-Kiron karşıtlığı var. Aynı yeni ayla beraber. Bu da demek oluyor ki biraz geçmişle karşılaştıracağız. Geçmişte denemiştim, oldu olmadı, şimdi olur mu? Belki ilişkilerimiz için bunu konuşacağız. Eskisi gibi olur mu? Yine aynı şeyleri yaşar mıyım? Bu sefer düzeltir miyiz diyeceğiz. Biraz daha hakkım bu, hakkımı alıyorum, almıyorum, hakkaniyet konularını konuşacağız. O yüzden iletişimi doğru yönetmek, çok duygusallaşmadan haklarımızı talep ederek kararlarımızı almak bize iyi gelecek. Ben bunu hak ediyorum demek karşılığını almamız için çok güzel bir böyle tüyo getirecek ya da bir başlangıç getirecek her birimize.
Tabii ki 7 Eylül'deki Başak Yeni Ayı sağlık vurgusu yapıyor her zamanki gibi. O yüzden belki daha fazla aşılama, farklı yöntemler, tedbirler, önlemler fazlasıyla konuşulacak. Bu süreç bir yanıyla bakarsanız aslında hani böyle Mayıs sonu Haziran başlarındaki tutulmalar için demiştik ki seyahatler, yolculuklar, özgürlüklerle ilgili kararlar alınacak ve bu kararlar birazcık daha rahat bir şekilde, esnek bir şekilde, çok ucu bucağı düşünülmeden alınacak. Sonra dönüp Başak aylarında doğru mu yapıldı acaba diye değerlendireceğiz demiştik. Hatta ve hatta her birimiz eğer hayatlarınızda böyle geriye dönüp hatırlarsanız o dönemki tutulma zamanlarında daha böyle aşk hayatımız, ilişkilerimiz, kariyerimiz, yapmak istediklerimizle ilgili çok fazla seçeneği aynı anda düşündük. Şimdi gerçekten neyi istiyoruz, nasıl ilerleyeceğiz? O dönemde aldığımız kararlar doğru ve mantıklı mıydı? Biraz bunları görerek hareket edeceğiz. Ayaklarımız yere basıyor olacak bu zaman dilimi içinde. 10 Eylül'ün gecesinde 23.39'da Venüs Akrep Burcu'na geçiyor. 10 Eylül'e kadar ilişkilerle ilgili olarak biraz daha fazla destekliyor bizi gökyüzü. Aynı zamanda dış görünüş, güzellik, işte giyim, kuşam, estetik, belki ufak tefek böyle dokunuşlar yüze, cilde, saça, başa, bütün bunlarla ilgili 10 Eylül tarihine kadar daha fazla destekleniyoruz ayın başından itibaren. Sadece 1-2 Eylül tarihini bu anlamda es geçelim. 10 Eylül sonrasında Venüs Akrep Burcu'na geçerek biraz daha ilişkilere entrika katmaya başlıyor. Tutku, aşk, daha fazlasını istiyorum, ya benimsin ya kara toprağım tadında böyle aşırı sahiplenmeler ön plana çıkıyor. Tabii ki birazcık daha ilişkilerimizi karıştıracaktır. Biraz daha ilişkilerimizi daha tutkulu ve yoğun bir hale getirecektir. Kıskançlıklar, biraz daha entrikalar, acaba öyle dedi ama böyle miler, biraz daha geriye dönüp bakmalar, araştırmalar filan karşımıza çıkacaktır. İlişkileri biraz daha huzursuz ya da problematik hale getirebilir. Tutku dozunu yükseltir ama böyle hafiften bir endişe getirecektir. Aman böyle hani şey var ya, Venüs terazi zamanı 10 Eylül'e kadar olan zaman biraz daha aman tadımız kaçmasın Ali Rıza Bey zamanı, ondan sonrası ise birazcık daha böyle ya benimsin ya kara toprağın zamanı dediğim gibi. 10 Eylül sonrasında Venüs Akrep Burcu'ndayken dış görünüşle ilgili çok ciddi müdahaleler daha fazla isteriz aslına bakarsanız. Biraz dönüşüm talebimiz artar ama gökyüzü çok süper desteklemiyor. Yani ne yapacaksanız bence 10 Eylül'e kadar yapmayı tercih edin. Daha böyle dövmeler falan gibi biraz daha sembolik anlamlar, sembolik anlamlı çalışmalar için 10 Eylül sonrası destekleyici. 15 Eylül tarihine geldiğimizde artık Mars Terazi burcuna geçiyor. 15 Eylül'e kadar daha çalışkan ve detaycı bir şekilde üretmek isteyen bizler 15 Eylül sonrasında zora geldiğimiz noktalarda aman bu böyle kalıversin demeye başlayacağız. Uzunca bir süre Mars Terazi burcunda kalacak. Ekim sonuna kadar buralarda.
O yüzden harekete geçerken 15 Eylül sonrasında takım oyunlarını, paydaşlıkları, beraber hareket etmeyi, çalışma arkadaşlarımızla beraber yola çıkmayı, eşimizle, ortağımızla beraber yola çıkmayı tercih edeceğiz. Hemen hızlıca riskler almak yerine sen ne düşünüyorsun, bu mantıklı mı, beraber harekete geçelim mi diye hem beraberliği hem de onay almayı önemser hale geleceğiz. Bu bizi birazcık daha kök çakra alanını çalıştırır Mars. Mars her zaman için terazide çok güçlü olmadığından dolayı zorlandığımız ya da sıkıştığımız zamanlarda savaşmak yerine belki biraz daha kaçarken bulabiliriz kendimizi ya da denge yaratayım deyip böyle hafif kararsızlıklar yaşarken bulabiliriz. O yüzden savaşma ve mücadele etme duygumuz biraz geri plana çekiliyor. Mars'ın temsil ettiği ameliyatlar, operasyonlar, birazcık daha keskin aletlerle ilgili olan şeylerde de hafiften daha malefik bir görünüm verir. Yani yine estetik operasyonlar, ameliyatlar açısından çok aşırı destekleyici bir görünüm değil 15 Eylül sonrası. Burada bir dipnot, bizim ülke olarak Mars'ımız terazide ve bu sürecin içinde Mars 4. evimizden, yani iç işlerimiz, toprağın birliği, bütünlüğü, hepimizin bir arada huzurlu yaşamasıyla ilgili olan alandan geçiyor olacak. Haliyle ister istemez arada biraz daha çabuk birbirimize karşı gerginleştiğimiz, toplum olarak, ülke olarak, halk olarak birbirimize gerginleştiğimiz veya zaten sıkça konuştuğumuz birçok konu var şu anda. İşte göçmen politikalarından vesaireye giden, belki bu konularda biraz daha hafiften gerildiğimiz dönemler olmasına işaret edecektir. Askeriye demektir çünkü asker, silahlı mühimmatlar, asker mühimmatları ile ilgilidir birazcık daha Mars her zaman için. 16, 17, 18 Eylül tarihlerine geçtiğimizde ise, geldiğimizde ise Venüs-Satürn karesi var. İkili ilişkilerde sevgi ve aşkın biraz daha az ve zor aktığını göreceğiz. Sevilmiyor muyum? İstemiyor musun? Böyle mi olacak? Hep böyle mi gidecek? Bu iş niye akmıyor derken bulacağız kendimizi. Bazılarımız ise para konularında bir pürüzlerle, engellerle, sıkışıklıklarla karşılaşacak. O yüzden bir şeyler yetmiyor gibi hissederseniz bu geçici bir dönem ve aynı zamanda ama tabii ki daha iyi bir hesap kitap yapmak gerektiğini de gösteren bir dönem. Yine dış görünüşle ilgili büyük değişimler yapmak için, ilişkilerde seviyorsanız gidip açılmak için hiç uygun, <laughs> gidip söylemek için hiç uygun bir zaman dilimi değil. Biraz daha durun, şöyle birkaç gün geçsin, ondan sonra kendinizi ortaya koyun. Eğer ki bir konuda lanse edeceksiniz, yani bir ürün lansmanı, kendinizle ilgili bir projeyi ortaya koymak, yöneticinizle gidip konuşmak istiyorsanız ya da babanızdan bir şey isteyecekseniz parayla ilgili bir yanları varsa yine çok uygun zamanlar değil. Bu 1-2 gün içinde hafiften reddedilme duygusuyla karşılaşacağız. 20'sinde Balık burcunda bir dolunay var Şiat yıldızı ile beraber. Bu dolunay hayalleri, rüyaları, ilhamları, sezgileri destekleyen bir dolunay. Spiritüel çalışmalar yapmak için, maneviyata dönmek için, Biraz daha terapötik çalışmalara odaklanmak için, belki yaratıcılıkla, ilhamla bağlantılı bir şeyler yapmak için güzel bir zaman dilimi. Affediciliğimiz doruklarda olacak. Neptün etkisi var işin içinde. O yüzden eğer ki küssek, barışmak istiyorsak ya da birileri bizimle barışmak istiyorsa yumuşak karnımız olacaktır bu zamanlarda. Beraber akışında kalma enerjisinde olacağız. Tabii ki bu akışında kalma hali fazla hülyalı, çok ayakları yere basmayan kararlar almamıza sebep olabilir. Bir de Şahat Yıldızı'nın kendisi maalesef ki dünyaca ilgili olaylarda biraz zorlayıcı bir yıldız. O yüzden bu dönemde boğulmalarla, su felaketleriyle, sellerle bağlantılı olabiliyor. Ama dünya çapında etkili bir enerji dediğim gibi şanssızlıklarla, su felaketleriyle bağlantılı olabilir. Biraz daha kontrollü ve dikkatli olmamız gerekecek. Tabii ki böyle şeylerin ne kontrolü diyeceksiniz ama işte anlayın siz benim. Artık 19, 20, 21, 22'sinde şöyle bir döneme geliyoruz 20'sinden sonra. 27 Eylül'de Merkür Retrosu başlayacak. O yüzden yavaş yavaş almamız gereken ciddi ve önemli kararları, büyük konuşmaları yapıp tamamlamamız gerekiyor. Özellikle 26-27 Eylül tarihleri biraz daha sıkıntılı olabilir. Çünkü Merkür Retromuz hem bir Jüpiter etkileşimiyle başlayacak. O yüzden bu bizi hızlandıracak. Ticari konuşmalar açısından güzel olacak, iyi gelecek. Yılın içinde kaçırdığımız bazı fırsatları tamamlayabilmek adına belki bir seyahatler, planlar yapabilme fırsatı verecek. Ancak Retro'nun kendisi 27'sinde bir Plüto karesiyle başlayacak. O yüzden takıntılı davrandığımız, biraz daha kendi lafımızı geçirmek istediğimiz, hak, hakkaniyet temalarıyla fazlasıyla uğraştığımız, biraz daha manipüle ettiğimiz, manipüle edildiğimiz, daha derinlere odaklanmak istediğimiz bir zaman dilimi olacak. Gizliyi, saklıyı bulacağız, derinlere ineceğiz, araştırma yapma yeteneğimiz olacak. O yüzden merak ettiğimiz şeyleri bulmak için güzel ama karşılaşacağımız şeylerden endişe ediyor, korkuyorsak da çok da fazla araştırmamak gereken bir zaman dilimi. Retroya geçtiğimize göre gözümüzden gizli saklı kalan bir şeyler ortaya çıkacak demektir bu Plüto kareli retro ile beraber. O yüzden de bilmek istemiyorsak, korkuyorsak tartışmalara, manipülasyonlara, korkulara, gerginliklere girmeyelim. Biraz daha endişeli bir zihin yapısına sahip olabiliriz. Burada 22-23 Eylül tarihlerinde tam bu ikisinin, bu geçişin orta noktasında bir Venüs-Uranüs karşıtlığımız var. Bazılarımız ilişkilerle ilgili çok hızlı kararlar alacak. Ani aşk başlangıçları, ani aşk bitişleri olası. Eğer ki problematik giden bir ilişki sürecindeysek bu Venüs-Uranüs karesi karşıtlığı zamanında, çok pardon karesi değil karşıtlığı zamanında çok da fazla ortamı germemekte fayda var. Bir anda aman be diye her şeyleri karşılıklı bitirmeye kalkışabiliriz. Veya bekarsak ya da belki bir ilişkimiz de olabilir. Birilerinden etkileniyorsak bu çok böyle hızlı alevlenen ve hızlı bitecek bir şey. Çok sağlamlık enerjisi yok. Merkür Retrosu'nun öncesi hemen bir karşıtlık enerjisiyle başlıyor. O yüzden hani bu etkilenme çok kalıcı olmayabilir. Bir aklımızın bir kenarında bulunsun. Yine hızlıca bir dış görünüşümüzü değiştirmek istemek, Belki bazı arkadaşlıklarda, özellikle Venüs kadınları anlatır bize. Kadın arkadaşlıklarda ben artık bu kişiyle görüşmek istemiyorum demeler olası. Bir yandan tabii ki Venüs her zaman parayla ilgilidir. Çok hızlı, beklenmedik, ani, sürpriz bir harcama karşımıza çıkabilir. Eğer bütçesel kısıtlarımız var ise bunu göz önünde bulundurarak hareket edelim. Yoksa zaten hızlı bir harcama bir anda olup bitecektir gibi duruyor. Ayın 22'sinde bir yandan Terazi, Güneş Terazi burcuna geçiyor ve terazilere mutlu yıllar sezonunu açıyoruz. 22'sinden sonra yavaştan daha fazla ikili ilişkiler teması, beraberlik, paydaşlık, ortaklaşa ilerleme, diplomasi, denge ve uyum yaratma ve hukuk teması gündeme gelmeye başlıyor. O yüzden çalışayım, üreteyim, bir şeyler yapayımı biraz daha böyle yavaştan kendi haline bırakıp beraber hareket edelim. Hayatı paylaşalım. İnsanlar işte beraber yaşamak için, çift olmak için yaratılmıştır filan gibi bir bakış açısına geçeceğiz. Tabii ki burada sen ben tartışmaları, ben bunu istiyorum, sen onu diyorsun. Biz bu dengeyi yaratabilir miyiz? Nasıl olacak? Yapalım mı, yapmayalım mı? Bu ilişkiye girelim mi? İlişkinin içindeysek biz bu işi yürütüyor muyuz? Bunlara odaklanmaya başlayacağız. Ortaklıklar ve paydaşlıklar artacak. Denge ve uyum ihtiyacı artacak. Sanatla ilgili bir vurgusu vardır terazinin. Hukukla ilgili bir vurgusu vardır. Buralarda biraz daha odaklanabiliriz. Lüks markalar ve giyim kuşam perakende, güzellik, estetik, kozmetik sektörleriyle de çok ilgilidir. Türkiye'nin 4. evinden geçmeye devam edecek. O yüzden bizim halen daha bu süreçler iç işlerimize, kendi ülke içindeki huzurumuza ve dengemize odaklandığımız zamanlar olacak. Geleceğe yönelik kararlar alma zamanı olacak. Artık 29'u 30'una geldiğimizde, ayın sonlarına geldiğimizde ise bir yandan Güneş-Satürn üçgeni var, bir yandan da Venüs-Neptün üçgenleri varmış. O yüzden 29-30'ları bizim için hayatımıza dair kalıcı, uzun vadeli kararlar almak için sıkıldığımız, sıkıştığımız konularda bizden daha bilgili, deneyimli, güçlü kişilerden destek almak, fikir almak, sırtımızı bu kişilere yaslamak için güzel ve destekleyici bir görünüm. Venüs-Neptün üçgenleri de ilişkilere romantizm katacaktır. Hem tutku hem romantizm, akrepler, balıklar. O yüzden bazı şeyleri toparlamak, belki arada o 23'lerinde, 24'lerinde ya da 27'lerine kadar iletişimler birazcık gerildiyse bunları toparlamak için gökyüzü ayın sonunda şöyle bizi bir güzel destekleyecek. Bir ufak not tekrardan hatırlatayım. 27 Eylül 18 Ekim arasında yılın son Merkür Retrosu'nu yaşıyoruz. 18 Ekim'den 6 Kasım'a kadar halen daha Merkür terazide. Yani bu ay boyunca konuştuklarımız, kararlarımız, yapmak istediklerimiz öncesinde şöyle bir yeni farkındalıklar, geriye çekilmeler, ne oluyor ne bitiyor anlamaya çalışmalar ile sonra tekrardan fark ettiklerimizi bu sefer harekete geçirme enerjisiyle gündeme gelecek. Sürekli ve bolca 6 Kasım'a kadar benzer şeyleri konuşacağız. Merkür Retrosu zamanı biliyorsunuz beyin fırtınası için çok uygun, bir şeyleri düşünüp taşınıp bulmak için çok uygun, araştırmak için, gözden kaçırdıklarımızı bulmak, fark etmek için çok uygun. Belki eski dostlarla, arkadaşlarla bir araya gelmek, eski flörtlerle haberleşmek için Uygun, ancak kalıcılık beklemiyoruz buradaki enerjiden. O yüzden uzun vadeli kararlarımızı 27 Eylül 18 Ekim arasında almamaya özen gösterelim. Alıyorsak da bilelim ki bu iş düşündüğümüz gibi kalmaz. Bazı konularda tekrardan değişimden geçmesi, revize edilmesi gerekebilir, yarım kalabilir. Ama bazen yarım kalan şeyler bize bambaşka hayattaki fırsatların kapısını açıyor. Reddetmek değil, bunu bilerek hareket etmek bize çok daha büyük bir fayda sağlayacaktır. Umarım güzel ve keyifli bir Eylül ayı olur. Genel anlamıyla geçtiğimiz aylara göre çok daha rahat ve yumuşak etkiler var. Ekim ayında tekrardan görüşmek üzere. Sevgiler.